Merhaba arkadaşlar, ruzwert T V'ye hoş geldiniz. Ee, bugün T O F'ta bir rehber çekeceğiz. Ee, ne rehberi olacak bu? C sıfır bir, sıfır iki ve sıfır üç dungeonlarını e, beraber yapacağız. Biliyor musunuz dersiniz, daha önce girmedim. İlk defa beraber gireceğiz. C sıfır bir ile başlayalım. Bütün chestleri almaya çalışacağız tabii ki. İki tane chest varmış zaten. Tamam, biri mavi. Ne yapacağız ona? Gidip vuracak mıyız? Aynen. Vurunca kırmızı oldu. Ha, şunları halledelim hızlıca. Chest var mı? Geç, geçtiğimiz yerde var mı? Ona bakalım. Kırılacak edilecek bir yer. Tamam, ben chest göremiyorum. Şöyle bir etrafına bakalım. Chest kaçırmadığımızdan emin olalım. Sonra dönüp bulması daha zor oluyor. Buralarda falan da yok. Tamam, gidelim bakalım bir. Eğer ki damadı geri döneriz. Biri buradaymış zaten chestlerin. Tamam. Chest'in birini açtık. Diğerini genelde gizliyorlar ama. E, heh. Aynen, alt kat açıldı. Üçünü de açınca. Buralarda değil chestler. Da yerde mi? Değil. Evet, kolayca geçtik burayı da. Allah, ultiledik boşuna. Neyse. Aa, bunun kristali yok elinde. Neden yok? Burası güzel bir puzzle. Çözmeye çalışalım burayı. Evet, tamamen kapattı. Ha, orayı açtı. Oradan zıplayabileceğiz böylece. Ya ben oradan da zıplardım ki yine. Ha, mecbur yapacağız bunu. Çünkü elimizde şey varken zıplayamayacağız. Şu taşı taşıyacağız muhtemelen. Aynen. Şu karşıda olduğunu varsayıyorum taşın ama yok değil. Ee, bu taşlardan birini biz çukkalayacağız muhtemelen. Nasıl olacak o iş? Bunları da vurup mavi yapsam.
Orayı açtı. Ya ben burada var ya. Şu, tırmanabiliyor muyum? Mecbur merdivenden çıkacağız. Ne var orada mı? O tarafta mı? Tamam neyse şunu da hani. E o da bunu çıkarttı. Hmm, bir dakika. Şimdi... Ya şu şeyle sıkamıyor muyuz ya? Ok mok alsam elime okla sıkamıyor muyuz? Ee, switch. Şunu alsak. Şunu şöyle yapsak daha mantıklı olmaz mı ya? Aa, chest'i bulduk yanlışlıkla. <laughs> Güzel oldu. Tamam, chest işi tamam. Şimdi biz muhtemelen karşıya açacağız. Oradan kristal alacağız. Tamam. Şunu sık tekrar. Buna ihtiyaç yok. Buna sık. Ha, kristali almayacakmışız ya. E o niye vardı öyle elinde boş? Neyse. Neyse çok da önemli değil. Tamam. Buradan da atladık. Ha, boss'a geldik. Şimdi silahımızı geri takalım. Ha, bu buranın boss'uymuş. Kalkanla kendini hadi. Kalkanlamayacak herhalde bu. Heh. Kalkanladı. Kalkanı kırdık. Oy, çok güzel vurduk. Tamam, C sıfır bir böylece tamamdır. Tamam. Bundan çıkalım. C sıfır ikiye gidelim hızlıca. C sıfır iki burada. İşaretleyelim hadi buradan. Bu arada bunu da görmüşken söyleyeyim. Bunu açmak için iki kişi ihtiyacınız var arkadaşlar. Karşılıklı iki butona basıyorsunuz, öyle açılıyor.
Tamam, C sıfır ikiye de girelim hızlıca. Güzel. Yine iki chest, yine enteresan bir dungeon. Burada değil değil mi chest'imiz? Sen nesin öyle ya? Ölür müsün? Teşekkürler. Size vuruluyor mu? Vurulmuyor. Rotate. Hmm. Şimdi bunu rotatelersem şu açılıyor. Bakalım bunda ne yapıyormuşuz? Evet. Şu yeşili de açacağız galiba. Tamam. Şöyle karşıya geçtik. Ama burada çok şey var. Orada chest var. Chest'i gördüm. Orada bir tane de chest orada. Tamam, bir şunları keselim. İki chest'i gördük. Bu ne? Lan Dungeon'ın Scorpion'u bile bize düşman be. Bu geriden bir şekilde şu puzzle'ları çözüp şu chest'leri alıp öyle dönmemiz lazım gibi hissettim ben. Hmm, şimdi buraya geldik. Ya buradan ben karşıya geçer miyim? Ha, orası için ama o lazım. Yani şöyle yaparak da buraya geldim. Ha, geri nasıl döneceğiz onu bilmiyorum ama artık bir şekilde döneceğiz. Şunu açtık. Aşağı düşersek nerede başlıyoruz acaba? Düştük. Allah suymuş bu. Şurada dinlenebilir miyiz? Ben ölürüz mü ölürüz sanmıştım ama ölemedik.
E, güzel. Şu başa döndük mü? Döndük. Bizim şimdi şu kırmızıyı açalım. Bir de şu sarıyı açalım hadi. Tamam. Tamam. Chest işi tamamdır arkadaşlar. Şimdi doğru yolumuza gidebiliriz. Doğru yolumuz neredeydi ya bizim? Kafam karıştı. Tamam, buradan gelmiştik. Ha, doğru yolumuz şu taraftaydı. Tamam. Ne yapıyorsun lan? Al o zaman. Tamam, bunu da hallettik. Tamam. Şimdi bunu döveceğiz ha. Boss bu mudur? Beni, beni bırak beni. Oha, beni bırak beni. Bunun ultisi tek atar bize. Bunun ultisi de olmamalı. Yandık. Ulti atacak. Ay, bizim support lazım bize bir tane ya. Bu ne? O ne lan, aduket attı. Bilişte miyiz biz?
Öldüm galiba. Oh. Oh. Şu support silahını alayım ben elime. Daha devam ediyor herhalde dungeon. Neyin yerini alayım? Şunun yerini alayım hadi. Bu ne oğlum? Bunlar nasıl yemekler ya? Nerede backpack? Neyse. Ha bitmiş ya dungeon. Boşuna panik yaptım. Neyse bir sonraki dungeon'a lazım olacak ya. Sıkıntı yok. Çok vuruyor ya. Tamam. Şimdi hadi C sıfır üçe gidelim. İyi, bu hızlı olacak. Şu chest'i açalım. Ha bu taraftaymış. Evet. Ha, arkasındaymış hemen ya. Hadi bakalım. Sonuncusunu da yapalım. Neymiş ne değilmiş. Bunda da iki chest var. Easy'lerinde iki chest, normallerinde dört chest var galiba. O ne öyle? Direkt boss'a mı kafa atıyoruz? Olur olur yeriz. Ya bir sal beni. Bu aynı zamanda alan boss'u var bir tane arkadaşlar, ona çok benziyor. Kalkan klanı çıkartmayacaktık bu arada. Çok yanlış yaptığımızı söylemek istiyorum şu an. Kırdık. Buna binebiliyor muyuz? Buna binemiyoruz herhalde. Şöyle yapalım. O ne yapıyor ya?
Ay. Sal beni. Sal beni sal. Oynayamıyorum ki. İyi bu öldü. Boss'la açılış yaptık. <laughs> Güzel dungeon, güzel dungeon. Bitmemiştir ama değil mi? Şu etrafta chest aramayayım yani. Aa bir tane chest orada. Kesin bitti ha, bu kadar dungeon. Aa jetpack kullanamazsın diyor o senaryoda. Nedenmiş? E buradan da tırmanamıyoruz. Dur bakalım, dur bakalım. Bitmiş işte ya. Bu ne oğlum, bu bitmiş ya. E tırmanamıyoruz da bu taraftan tırmanabiliyor muyuz? Düz duvar. Ha burada kullanabiliyorum. Jetpack. Jetpack'le nereye uçsam rahat ederiz? Şöyle bir şeyler yapsak. Bunu alırız. Umarım diğeri de oralardadır. Şöyle daha mı yukarıda acaba? Şu birdi. Hmm. Nasıl jetpack kullanamazsın diyor oğlum. Ben kullanıyorum işte. Diğeri nerede acaba? Diğeri. Şöyle bir bakıyorum. Orada olması çok olası ama. Hmm, oraya da şuradan gidersek gideriz yani. As. Hmm. Jetpack dash kullanamazsın diyor. Anladım abi. Lan. Tavanmış orası.
Şöyle de bakalım. Bir şu tarafı araştıralım böyle. Aa, o da buradaymış ya. Tamam. Uğraşmaya çok da gerek yokmuş. Tamam. Bitirdik C üçte. Ödülünü de görelim beraber. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Böylece üç dungeon'ı da beraberce yapmış olduk. Hızlı hızlı. Ee, bunun devamı da gelecek arkadaşlar. Yani D'yi de yapacağım, E'yi de, artık ne varsa. Bütün dungeon'ları yine beraber yapıyor oluruz. Dungeon'ların devamı için e, takipte kalın. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere.